2 yıllık sözleşme hazır. Galatasaray acil imzayı atmak zorunda. Herkesin bildiği gibi, 14 yıldır Galatasaray kalesini koruyan Fernando Muslera, sezon sonunda bizlere veda edecek. Ve Uruguaylı kalecinin doğrudan yedeği Günay Güvenç olacak. Galatasaray piyasada yeni bir kaleci arıyor. Ancak aynı zamanda Günay Güvenç'i kaybetme riskini de göze almak istemiyor. Eğer Galatasaray yaz transfer döneminde üst düzey bir kaleci getirmezse, mecburen Günay Güvenç'i ilk 11'in kalecisi olarak ilan etmek zorunda kalacağız. Bu ihtimali göz önünde bulunduran Galatasaray, 33 yaşındaki Türk kaleciye yeni bir sözleşme teklif etmeye hazırlanıyor. Şu anda Günay'ın sözleşmesi 2026'ya kadar sürüyor ve Galatasaray bu sözleşmeyi 2028'e kadar uzatmayı planlıyor. Sence Günay Güvenç, Fernando Muslera'nın yerini doldurabilecek kapasiteye sahip mi?